Alo, ben taksi çağırmıştım on ikinci caddeye. Ne zaman gelir acaba? Tamam, altmış üç numaranın önünde bekliyorum.
Hanımefendi. Hanımefendi iyi misiniz? Alo. Burada bir yaralanmalı kaza olmuş.
Of Aslı, of.
Alo.
Sen kimsin?
Birader burada yaralanmalı bir kaza olmuş.
Karım iyi mi? Neredesin?
Zekeriya köydeyiz. Ee, nabzı atıyor ama bilinci yerinde değil şu an. Ben zaten ambulansı da aradım, gelmek üzeredir.
Beyefendi, ne olur ambulansı takip eder misiniz? Sizin yardımınıza ihtiyacım var.
Tabii tabii. Yanındayım ben zaten.
Aferin Çiçek. Aferin sana.
Devirdim.
Öp bakayım. Gel gel gel. Oh.
Anne gördün mü nasıl devirdi?
Gördüm, çok güzel devirdin. Çok güzel devirdin. Aferin sana. Hayatım bırak kendi toplasın.
İyi hadi bakalım. Havuza dikkat et Çiçek.
Tamam.
Baksana şuna Mehmet ya. Daha dün ponçiğimizdi.
Hala bizim ponçiğimiz o. Yalnız bize kök söktürecek ha.
Hmm, yapar.
Sana çekmiş.
Bana çekmiş. Kim kime kök söktürdü acaba?
Ben.
Sen.
Ben mülayim bir adamım biliyorum.
Hmm.
Anne gördün mü nasıl atladım?
Çok güzel atladın anneciğim.
Oh.
Kırık çıkık, organ hasarı yok. Çok şanslı atlatmış kazayı.
Çok şükür. Her şey yolunda yani.
Eşinizin sağlığı açısından yolunda ama
Ama ne doktor? Bebeğimiz nasıl?
çok üzgün.
Gerçek tanışmaya hazır mısınız Mehmet Bey?
Kalbi mi? Nasıl? Çok erken değil mi?
Kalbimizle başlarız hayata.
Sevgilim.
Evet. Ev buradayım, ne oldu?
Hastanedeyiz, bir kaza atlattım. Ama doktor bir şey yok dedi.
Bebeğim iyi mi? Bebeğimize bir şey olmadı değil mi? Mehmet bir şey söylesene, ne oldu?
İyi, merak etme.
Aşkım tamam. Tamam sen, sen niye böyle yapıyorsun? Asma yüzünü bak bana. İyiyiz işte bak iyiymişiz.
Sen bir şey hatırlıyor musun kazayla ilgili?
Yani senin yanına gelecektim ben. Taksiyi çağırdım, bekliyordum işte. Sonra bilmiyorum.
Tamam, tamam. Yorma kendini.
Çok güzel bir rüya gördüm ama. Kızımız olmuş. Çiçek koymuşuz adını. Çok güzel isim değil mi? Çiçek. Çiçek.